Kapı.
Latifi fena harcadı.
Herkesin geldiği ve lanetli kapı diye bazıları duvarlar yeşil olduğu yer.
Ben bir şey yapmadım. O ne yaptıysa kendi kendine yaptı.
Lanetli kapı. Tabii ki lanetli kapı nasıl bu hale dönüştü? İsterseniz hemen anlatayım.
Ne için?
Şöyle.
Babamla konuşacaksan öncesinde bir durum değerlendirmesi
Lanetli kapının dönüşmesi ardından bu çıktı.
Nihan, senin durumun artık benim hiç umurumda değil.
Kılık haliydi bu ev birazcık kırmıştılar. Lanetli kapı sanki ayaklanmış ve her yeri kırmıştı.
Artık ben de bu evdeki herkes gibi önce kendimi düşünüyorum.
Burayı az önce kırmıştı. En sonki çektiğim lanetli kapı videosunda çok garip şeyler olmuştu. Evet, en sonki çektiğim lanetli kapı ve finali. Bu oyun lanetli kapının hikayesi. Lanetli kapı nasıl bu hale geldi?
İfaka, gel.
Önce bir tane kapıyla başlıyor.
Ne vardı?
O kapı bildiğiniz kapılardan değildi. Otomatik açılabiliyor. Ve herkesin istediğini yerine getirebiliyordu.
Merak etme. Biliyorum sen şimdi Latife'ye gönül koyarsın. Yardım istemezsin.
Ama yemek yapmak hariç.
İzin etmediğini biliyorum.
Tabii bir tane arkadaşımız bunu bilmiyordu.
Ağrılarım biraz arttı yine.
Ve bunun sayesinde
Yoksa ben kendim hallederdim de şu suyu verirsen ilaçlarımı alayım.
ise hiçbir şey yapamıyordu. Evet, lanetli kapı gizemi.
Buyur al.
Ay ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ay, götünü yerim senin götünü. Sen ne oluyorsun sen? Bir şeyler oluyorsun sana. Sana ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ben fark ediyorum.
Ne oluyor?
Yiyorsun.
Bırak. Uğraşma.
Anam anam benim benim.
Senin yapacağın işler değil onlar.
Benim benim.
Sana yakışmaz.
Anam. Çok hoş, çok hoş, çok hoş.
Senin her hizmetin bana yakışır ağam.
Ne kadar güzel oğlansın sen ya. Telefonu bir kere indirirsen abone olursan boku geri dön.
Bey eğer altına almayıp pişman olacaksa...
No.
Ekran ayağında.
Herkes olmak istemezsen...
Evet, lanetli kapı gizemini saklıyor.
Sultanla ben eksikliğini aratmayız.
Büyük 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 büyük. Bu lanetli kapı neden gizemini saklıyor ki? Sadece karanlıkta odalarda geliyor. Ve çok garip değil mi? Lanetli kapı sadece karanlık odalarda geliyor. Çok garip. Çok garip. Aa, benden bu kadardı. Benden bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye.
Ay.
Üşüdüm yani.
YouTube'a yükledim.
Yayıldı iyice her yere.
YouTube'a yükleyelim.
Çok yordum
Şimdi ayarladım neyse.
Bize rezalet yerine geçtim.
Seni kapatak artık kamera.
Az biraz hatırın varsa yarın işe gitme. Bari bir gün dinlen. Hem belki Seyran eve dönerse önce sen konuşursun.
Bir dakika, ben kamerayı kapatmamışım.
Bizi asla dinlemiyor çünkü.
Aa, kamerayı kapatmayı unuttum.
Ne olacak bu ikisinin sonu İfaka?
Kapan. Kapanmıyor.
Hepimizden çok görmüş
<laughs> Kamera neden kapanmıyor?
sen
Kamera kapanmıyor.
şu izliyorum. Ama belki de hayırlısı buymuş.